Spor salonu üye sistemi veri tabanımızı inceliyoruz. Bu sistemde diğerinin, rehberin aksine bizim kayıtlarımız kapansa bile program kaydediliyor ve tekrardan program açıldığı zaman o kayıtlar sürekli var oluyor sistemde. Üye ekleden başlıyoruz. Seçimimiz Yağız Demir diyoruz. Evet. Bu üye zaten kayıtlı dedi. Tekrar bir üye ismi ekliyoruz. Evet, telefon numarası girdik. Can Kaymak sisteme eklendi. Şimdi ikinci olarak üye ara Can Kaymak'ın kaydını görüntülüyoruz. Evet, telefon numarası görüntülendi. Üye sil. Üçüncü seçenek. Can Kaymak'ı silebiliriz. Evet, silindi. Şimdi tüm üyeleri listele dediğimizde de şu ana kadar yapılmış bütün üye kayıtlarını görüntüleyebiliyoruz veri tabanımızda. Programı kapatıp açtığımızda da bu üyeler aynı şekilde görüntülenmeye devam ediyorlar.